Ajan, önce bakıyorsun topa kelek mi, tamam mı? Sok bakayım parmağını, dön. Şimdi tam şu ortadakini görüyor musun? Labutu. Onu tam gözüne vuruyorsun ki karakolu göremiyor, anladın mı?
Tamam.
Vur gözüne karakolu görmüş. Hadi bakayım. O şey değil bu. Hayat da böyle zaten. Önündeki maçlara bakacaksın. Tut bakayım. Olacak diyorum sana. Yapıştır.
Ya öf ya.
Ha. Gel. Ya boş ver ya, takma kafana.
Çak. Bravo. Aslanım benim be.
Öyle atılır mı baba ya?
Atılmaz. Oo baba.
İşte bu.
No pain. Yes be. Yapıştır. Aslanım benim. İşte bu. İşte bu.
Ayol yakışıklı. Sen bu kafayla daha çok beklersin.
Ayol Kezban bu kız. Erkeğin Kezbanı.
Esmer erkeklere de bayılırım kız.
Bekleye bekleye it olmuşum. Madem gönlü yoktu, ne diye umut verirsen? Yazıklar olsun. Nokta öküz. Gönder.
Oo. Sanki Dünya Kupası finalinde penaltı kullanıyor. Bak bak.
Ve birazdan yapılacak olan atışlar birinci olan baba oğul çiftimizi belirleyecek. Finale kalan yarışmacılarımızdan Kamil Bey ve oğlu Ayberk, Ali Bey ve oğlu Mehmetcan için kocaman bir alkış istiyorum.
Kalsın kalsın.
Yok canım yok. Sağ ol kardeş. Sağ ol.
Pişt, pişt. Yakışıklı. Bu gidişle serike gelemeyecek galiba.
Yürü git işin gücü bak. Başka yerde dur.
Ne diyorsun lan? Nerede duracağım sana mı soracağım?
Ya bulaşma bana.
Sen kime lan şerefsiz?
Sen kime diyorsun lan?
Ne olacak bu şerefsiz demin de beni bana taciz ediyor kan. Şu şerefsiz var ya.
Kızım yürüyün gidin. Allah'ım yarabbim işiniz gücünüz yok mu? Başka yerde durun.
Kimsin lan sen? Ne gürültü yapıyorsun lan? He? Senin davan ne oğlum?
Kızlar şerefsiz silahı var.
Silah çekti lan. Emanet aldı gel. Delikanlıysan bir daha sık lan.
Defol lan. Gidiyorum zaten. Bir daha gelir beni.
Bir şey yapmadık.
Amirim sadece arkadaşlarla ilgileniyor. Bir şey yapmadım.
Vallahi komiser bey bir yanlışlık vardır yani. Kusura bakmayın.
Sus lan.
Memo kazanıyor muyuz hocam? Bu iki mamalıkçı mı kazanacak biz mi lan? Biz. Tabii biz kazanacağız. Çünkü biz neyiz? Taşız taş, taş gibiyiz seninle. Hazır mıyız?
Hazır.
Yeniyor muyuz?
Hazır.
Hadi oğlum hadi. Hadi aslanım hadi göreyim seni. Hadi. Hadi.
Sıyırdı.
Evet oğlum. Ne bu şimdi?
Hadi Urfa aygırı hadi. Koçum benim. Bitti bu iş.
Kazanan Ali ve Mehmetcan.
Al bakalım kupayı da. Bu bitti bu iş. Bravo Mehmetcan. Hop hop.
Aç be oğlum aç. Ya niye alıyık bu telefonu siyah? Açman için aç.
Bu saate kadar ne eder ki bu çocuk?
Ya Esma ne diyorsun? Bura İstanbul. Bu saate ne edirse bu saatte edir. Allah kahretsin ya. Ya bu kaya nasıl kaya ya? Bu kaya maya değil. Kaya İstanbul'a geldi. Gününü gün ediyor.
Başına bir halt gelmiş olmasın çocuk.
Vallahi bilmem. Benim de içime öyle doluyor. Göreceksin bunun başına bir bela gelecek.
Ya komiser.
Komiserim vallahi bizim suçumuz yok.
Komiser bey bakın bir yanlışlık var.
Niye sıktın silah?
Komiserim üstüme geldiler. Ben de korktum havaya ateş ettim.
Geç kardeşim geç.
Bak komiser bey ben Mehmet Ağa'nın kahyasıyım.
Ya buranın ağası da benim, paşası da benim. Geç içeri.
Ya komiserim bir yanlışlık var bakın vallahi ya.
Geç biraderim arabaya geç.
Allah'ım yarabbim ya yanlışlık var.
Sussanıza ya, ne oluyor? Apartmanı uyandıracaksınız. Susun ya, ne oluyor ya?
Anne görmen lazım. Böyle bağırsaklarından kopardık onları. Böyle bir atış attım var ya böyle anasının gözünden vurdum böyle.
Gerçekten anasının tam gözünden vurdu Sinem.
Tamam.
Görmen lazım. Örümcek ağını aldı çataldaki diyorum çocuk sana ya.
Tamam da ya ama apartmandakileri uyandırmayın ne olur, kurban olayım. Aferin, sen de çok güzel hareket yapmışsın. Ay, muhabbetinize de doyum olmuyor gerçekten.
Ne sandın kızım Bora mu? Süper babayım ben diyorum.
O zaman üçlü yapalım.
Yalnız son bir.
Ama ne olur bak gözünüzü seveyim biraz yavaş ya. Annem uyanacak, ondan sonra göreceksiniz halimizi.
Tamam o zaman. Şey yapalım biz. Son bir üçlü çekelim.
Ne oluyor ya, ne oluyor? Derbi mi var ha? Bana bak, sen niye bu saatte ayaktasın?
Anneanne ben bowling turnuvasında babamla...
Ya sen çocuğum, mahsus mu yapıyorsun ha? Özellikle mi yapıyorsun? Bana bak Sinem, bunun bana garezi var tamam mı? Yüreğime indirmeden rahat etmeyecek bu.
Ay anne o ne biçim laf ya.
Anneciğim o nasıl söz? Olur mu öyle şey?
Aa, bir de anneciğim diyor. Bak hala bana anneciğim diyor. Ay vallahi delireceğim. Billahi delireceğim ya. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş.